Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Kırmızı. Babadağlı Rişan'dayım, esnafım. Oğullarım burada. Yaklaşık 2 aydır da işte Inter Akademi'de devam ediyorlar. Gelişimlerini biz de takip etmek adına buraya geliyoruz. Onları gözlemliyoruz.
2 ayda neler yaşadınız? Biraz bahseder misiniz? Nasıl oldu çocuklar, neler?
Şöyle, şimdi 2 aydır geliyoruz. Tabii benim iki oğlum var dediğim gibi. Bir tanesinin zaten futbola eğilimi, isteği, yatkınlığı fazlasıyla vardı. Diğeri mesela futbolla ilgili çok fazla böyle bir ilgisi yoktu. Ama buradaki arkadaşların yaklaşımları, çalışmalar, efendim işte futbola bakışları onu da heyecanlandırdı. O da şimdi severek geliyor. İkisi beraber de burada. Ben de gelişimlerini dışarıdan takip ediyorum ve çok olumlu görüyorum. Çok da memnunum.
Diğer velileri tavsiye eder misiniz burayı?
Tabii ki diğer velileri ısrarla tavsiye ediyoruz. Çevremizdekileri de söylüyoruz. Zaten çevremizdeki duyumlardan işte diğer futbol akademilerinin çalışmalarını buradaki benim kendi kendi gözlemlerimle kıyaslıyorum. Ve arada çok fark olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle düşünen arkadaşlar varsa gelsinler, görsünler. İlla ki yani hemen çocuğunu buraya kaydettirecek değil. Birkaç hafta takip eder. Bizim dediğimiz gibi olumlu yaklaşırlarsa onlar da katılabilirler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.